Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere böyle ince güzel bir bileklik modelini anlatacağım. Modeller böyle istediğiniz renklerde yapabileceğiniz güzel, e, kullanışlı bileklikler. E, bilekliklerimizin yapılışına gelince önce kullandığım ipleri söyleyeyim. Ben patik ipleriyle yapıyorum. E, yine her zamanki gibi e, sizler lif ipi, e, etamin ipleri, e, mumlu iplerle de yapabilirsiniz. Modelimiz bu. Şimdi ben bunları biraz daha ince yaptım. Bu yapacağımız bir e, altılı yaptığım bileklik bu. Altı iple. Bunu altı sekiz yapacağım. Altılı olanı da daha sonraki videolarımda göstereceğim. Öncelikle üç tane ayrı renk alıyorum. Bu üç rengimden de bir sağa bir sola diziyorum. Pembe, mavi, beyaz. Beyaz, mavi ve pembe. Ortaya da iki tane farklı, aynı renk ip alıyorum. Yani sağda üç rengim, şey solda üç rengim, sağda üç rengim, ortada da iki tane aynı rengim olacak. Sizler isterseniz başka renklerde kullanabilirsiniz. Yani bu ikisinin aynı olması şart değil. Şimdi böyle birer metre e, ipler kesiyorsunuz öncelikle. bir, bir yirmi falan da olabilir ip boyutlarınız. Şimdi öncelikle e, şöyle bir pay bırakıyorum. Şu kısımlarını yapmak için, şu bağlama kısımlarını yapmak için bir pay bırakıyorum. on santim yeterli oluyor benim için. Şimdi onları hemen bir yere sabitliyorum. Şöyle. Sizler düğüm atarak da sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Şimdi beyazım şurası karışmış zannedersem onu düzeltelim. Şöyle olacak. Evet. Şu şekilde düzelttik. Şimdi bilekliğime başlarken şöyle bir ayırıyorum öncelikle. Şu iki ipim ortada kalsın. Şimdi İpimi sürekli sol taraftan ilerleteceğim. Şu şekilde ipim D şeklini alacak. Bir tane düğüm atıyorum. Bir. Daha sonra yine bu şekilde, yeni başlayanlar bu şekilde yapabilir. Her seferinde videolarımda gösteriyorum. Hemen altından geçiriyorum ve bir düğüm daha atıyorum. Atamıyorum. Evet, bir düğüm daha attım. Şimdi kırmızı ipimi hemen ayırıyorum. Şimdi sırada beyaz ipim var. Tekrar D şeklinde. Dediğim gibi hep sol tarafta olacak şu üstteki ipim. Mavi yapacağız. Maviye devam. Sonuna kadar mavi çalışıyoruz arkadaşlar. Şu ipimi sürekli elimde tutacağım. Hemen bir düğüm daha. Ve düğümü atarken ipimi yine elimden hiç bırakmayacağım. Evet. Daha sonra şimdi mor iplerime sıra geldi. Mor iplerimde yürüteceğim ipimi. Tekrardan ipim D şeklinde arkadaşlar. İlk gösterdiğim gibi yapıyorsunuz. Yani hiçbir ipin yönünde değişiklik yok. bir, iki. Her ipime ikişer adet düğüm atıyorum. bir ve iki. Şimdi bu kısma geldim. Bu kısımda aynı şekilde ipimin yönünde hiçbir değişikliğim yok. bir, iki. Bakın çok kolay yani. Şu şekilde yapıyoruz. Hemen ipimi altından geçiriyorum. Bu ipimi tutuyorum. bir. Yine aynı şekilde az önce gösterdiğim gibi yapıyorsunuz. Ve iki. Şimdi gelelim şu son ipime. bir ve iki. Şimdi bu ipim, şu yaptığım ipim görünüyorsa şöyle kenara alıyorum. Daha sonra kırmızı ipimle başlıyorum. Sırada kırmızı ipim var. Aynı şekilde D şeklinde ipim bir ve iki. Yine D şeklinde ipim. Hep sola bakıyor ipimiz. bir ve iki. Tekrar bir ve iki.
Tekrardan bir ve iki. Bakın ipim hep sürekli bu şekilde geçiriyorum. Hiçbir ipin yönünde değişikliğim yok. <coughs> Biraz sesim e, hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi sıradaki ipim bu. Yine üstüne geliyor. Bir ve iki. Şimdi şu son ipime gelmiştim ya, bunu ayırmıştım. Bunun üzerinden de geçiş yapıyorum. Bir ve iki. Yaptığım işlem bu kadar. Şimdi şu iki ipimi kenara tekrardan ayırıyorum. Şimdi beyaz ipimde sıra. Yaptığımız işlem başından sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. bir ve iki. bir ve iki. Dediğim gibi ipin yönünde hiçbir değişiklik yok. Sadece şu son sıraya çok dikkat edin. O son sıra çok e, dikkat edilmesi gerekiyor. bir. İpimin yönünde tekrar ediyorum. Hiçbir değişiklik yok. Sola bakıyor. bir ve iki. Şimdi şu son iki ipime geldim. Bu son ipi, iki ipimi de normal sıraya devam eder gibi ediyorum. Daha sonra iki de üç olacak iplerim. Yani o üç ipi de tekrar bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yaptığımız işlem sadece bu arkadaşlar. Evet. Şimdi <coughs> bu mor iplerime geldi sıra. Ne yapıyorduk? Yine D şeklinde tekrar göstereyim ben. İpim sürekli buradan sonuna kadar bu şekilde olacak. Yeni başlayanlar buraya yer, yer kısmına koyarsa iplerini o şekilde yapın. Çünkü daha sonradan karıştırmayın. bir, iki. Şimdi beyaz ipimde sıra, bunu hemen ayırıyorum. Düğüm attığımızı kenara ayırın ki kafanız karışmasın. iki, bir, iki. Şimdi sırada hangi rengim var? O zaten kendi belli ediyor. Hemen sırada gelen pembe ipim. Pembe ipimin üzerine iki düğüm atıyorum. Arkadaşlar burnumdan garip garip sesler gelebilir. <laughs> Kusura bakmayın çünkü hastayım biraz. Ee, hem sıcak hem bu fanlar hepsi bir arada mahvediyor. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Bu son iki ipimi de yine aynı şekilde devam ediyorum. Böyle çapraz bir e, şey alması, yani bu son, diğer modellerde bu son ipleri kullanmıyorduk bazı modellerde ama bunu da kullanıyoruz. Bir ve iki. Gördüğünüz gibi çapraz bir görünüm sağladık. Şimdi zaten arkadaşlar dediğim gibi sıra kendini belli ediyor. Yapmamız gereken baştan sona kadar ipimiz D şeklinde olacak ve her bir ipe ikişer düğüm atılacak. Yaptığımız bütün işlem bu. bir, iki. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana destek olursanız çok sevinirim. Mutlu olurum. Evet, bir, iki. Hemen ipimi kenara çekiyorum. Ve diğer taraftan da bir, iki. Benim yaptığım şu modeli. Bunu ben sekizli yaptım. Bu altılı model. Altılı modeli de diğer videomda anlatacağım. Bu kalın modeli. Bu sekizli, diğeri altılıydı, ince olanı. bir, iki. Diğer videolarımda e, ya da ayrıyetten belki bu bitiş videolarında çekebilirim arkadaşlar. E, diğer videolarımda zaten bitirme kısımlarım var. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz bitiş kısımları için. Hepsi aynı zaten çoğunlukla. Evet, şu üç ipimi yaptım karıştırmamak için. Sırada gelen ipim bu. Sırada gelen ipimi de bu şekilde yapıyorum. iki.
bir ve iki, bir ve iki. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi renkli kısma geçti. Yani şu sırayı takip edeceğiz. Bu ilk ipimizde D şeklini yapıyoruz ve bu ipimizde artık mavi ipimizde ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. İpimizin yönü hiçbir şekilde değişmiyor. Sonuna kadar aynı şekilde gidiyor. iki. Her ipliğe ikişer düğüm atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten model kendini belli ediyor. Bu şekilde olanları da şöyle biraz çekiştirirseniz bunlar düzeliyor. Biraz da böyle ittirip. Şimdi sıradaki ipim hangisi? Kırmızı. Kırmızı ipimle başlıyorum. Ve sıra sıra bütün ipliklerimi düğümlüyorum. Yani makrome çalışıyorum. bir ve iki. bir ve iki. Yaptığımız bütün işlem bu arkadaşlar. bir ve iki. Bu sekizli dediğim gibi e, altılı olan, olanı da diğer videomda, bu videomu yükledikten sonra paylaşacağım. Niye altılısını çekmedim onu da bilmiyorum.
Her bir ipe ikişer adet düğüm atıyoruz. Şu sonda hiçbir ipimiz kalmayacak. Düğüm atılmadık. bir ve iki. Modelimiz arkadaşlar bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi hiçbir değişiklik yapmadan aynı şekilde devam ediyorsunuz. D şeklinde hep sol tarafta olacak ipimiz, soldan bu şekilde hiç ipimizin yönünü değiştirmeden devam ediyoruz. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.